Evet, gün ortası devam ediyor. Az önce de duyurduğumuz gibi şu sürdürülebilirlik konusunda biraz eğileceğimiz dakikalar başlamış durumda. Ee, bu konuda da Sürdürülebilir Eğitim, Gelişim ve Mükemmellik Derneği e, Yönetim Kurulu Başkanı Çağlar Çabuk bize bir e, rehberlik yapacak, bir ışık tutacak. Hoş geldiniz Sayın Çabuk yayınımıza.
Hoş buldum Ahu Hanım. Çok teşekkürler.
Yanlış değil değil mi soyad? Yanlışsa düzeltelim.
Çabuk.
Çabuk.
Çağlar Çabuk.
Heh, ben kendimi düzeltiyorum o zaman.
Evet.
Şimdi e, Çağlar Hanım, e, sürdürülebilirliği konuşacağız enine boyuna. Konuşuyoruz zaten, son on yıldır başka hiçbir şey konuşmaz olduk. E, özellikle de e, İngilizceden çevirerek öğrendik bunu da sustainability olarak ama e, özellikle ana pazarımız olan Avrupa'nın getirdiği şu yüksek karbon emisyonu standardıyla bir telaş daha çok konuşuyoruz son e, zamanlarda. Çünkü önümüzde bir süre var, bir temdit var sanayi şirketleri üzerinde. E, İstanbul Sanayi Odası başta olmak üzere pek çok sanayi kuruluşu da biliyorum ki sürekli üyelerini bu konuda bilgilendiriyor. E, malum KOBİ ağırlıklı bir e, memleketiz biz. Gerçekten bu standartlar çok zorlayacak bizim sanayicimizi. Ama sizin e, fokusunuz İstanbul Sanayi Odası'nın beş yüzü olmuş. Yani Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi kuruluşu olmuş. E, işte onlar zaten dinamo gibi önden gidecekler. Arkadan o furyaya katılabilen katılacak, katılamayan da maalesef katılamayacak bu süreçte. O yüzden biraz anlatın. Yani şu sürdürülebilirlik meselesine çok kafa yatırdığını biliyorum ben büyük şirketlerin ama siz nasıl bir fotoğraf ortaya çıkardınız? Önemli bir araştırma yürütmüşsünüz çünkü bir süredir. Sonuçları buyurun sizden dinleyelim.
Çok teşekkürler Ahu Hanım. Evet, biz beş yüz, ilk beş yüzdeki I S O kuruluşlarının kendi ismini açıklayan dört yüz yetmiş ikisinin internet sitesini inceleyerek bu verileri elde ettik. Dolayısıyla da bir bakalım dedik. Hakikaten bu sürdürülebilirlik yolculuğunda Türkiye'nin bu ekonomi devleri, ekonomisine bu kadar değer katan bu kuruluşlar neler yapıyor ve bunu nasıl görünür kılıyor? Bunu bir inceleyelim istedik. Dolayısıyla da hakikaten hem I S O'nun hem e, tüm e, devlet kurumları nezdinde yürütülen birçok projenin, e, ön almış birçok programın zaten e, taahhütlerle e, kuruluşlara yapması gereken şeyleri e, söylediğini hepimiz biliyoruz. Biz de S E G E M olarak tabii kuruluşlara hem bir fotoğraf çekelim, e, bu fotoğrafı gelecek yıllarda da e, tekrar edip bir film oluşturalım istiyoruz. Geçmişte neydi, gelecekte nereye gidiyoruz diye. Dolayısıyla birçok şey yapılıyor ama bu yapılan şeyler ne kadar anlatılabiliyor, ne kadar ortaya konabiliyor, bu bizim için bir soru işaretiydi.
Ve gerçekten Türkiye ekonomisine bu kadar öncülük eden, değer katan kuruluşların sayfalarına da girip baktığımızda bazı bilgiler çok daha farklı anlatılabilirdi ya da daha iyi sunulabilirdi diye düşündüğümüz zamanlarda oldu. Biz sürdürülebilirliği tabii en kısa haliyle, hani birçok tanımı var, çok daha akademik tanımlar da var ama e, her şeyin herkes için her zaman yeterli olması hali e, diye tanımlıyoruz. Dolayısıyla da bu insanla ilgili, organizasyonla ilgili, çevreyle ilgili, doğayla ilgili bütün boyutlarla çok ilişkili. O yüzden de e, kurumların devamlılık, şeffaflık, kaynaklarını ne kadar etkin kullandıkları, tutarlılıkları, katılımcı yönetime sahip olup olmadıkları, sorumlu ve paylaşımcı bir yönetim anlayışını nasıl yansıttıklarını anlamak amacıyla e, Ağustos ayında başladığımız ve işte verilerini de çok yakında tamamladığımız ve sizlerle de ulaş, sizlere de ulaştırdığımız e, bir şekilde yansıtmak istedik. Dolayısıyla resim aslında e, fena değil, yani henüz ama yolun başında olduğumuzu da söylemek istiyorum.
Şunu, şunu sorayım hemen hızlıca. Mesela yani bir sürdürülebilirlik e, başlığı altında bir vizyon e, var ya, o vizyon anlaşılmış mı şirketler açısından, yoksa hani bir, bir trendtir bu, hani bir ucundan yakalamamız lazım belli. Dünya bir yere gidiyor, tam anlamadık ama hani bol bol bir sürdürülebilirlik diyelim, arkası gelir, içi dolar nasıl olsa gibi bir algı mı var? Ne yakaladınız?
Evet, evet. Evet Ahu Hanım, yani bu kelime o kadar popüler, öyle e, güncel bir kavram ki her şeyin başına sonuna ekliyoruz. Gerçekten de bunu görüyoruz. Evet, e, yani kurumların vizyonlarında veya kendi var, varoluşlarını tanımlarken e, sürdürülebilirlik yönetimini ne kadar yansıttıkları, ne kadar içselleştirdiklerini tabii hani e, ucunu açık bırakıyorum. Bu biraz yorumlamaya da bağlı. Fakat şunu söylemek istiyorum. E, mesela hani web sitelerine girdiğimizde, baktığımızda bazı kuruluşların çok net, bu bizim gelecek tasarımımız ve biz şurada olmayı hedefliyoruz, bizim yolumuz budur gibi çok temel bir mesajı çok net bir şekilde vermelerini beklediğimiz e, vizyon ve misyon bildirimi konusu özellikle söyleyeyim, net olmayan yapılar da vardı. Yani yüzde yetmiş iki virgül yedisi bunu çok net ortaya koymuş. Fakat eksik olan tarafa baktığımızda e, yani muhtemelen vardır diyoruz ama neden orada yansıtılmamış, nerede, neden orada yokmuş? Bu bir soru işareti bizim için. Çünkü bu ilkelerimizin olduğu, bir yol haritamızın olduğu, gelecekte kendimizi nerede konumları, konumlandıracağımızı da e, aslında görünür kıldığımız bir aşama.
Evet.
E, sürdürülebilirlik tabii sürdürülebilirliğe ilişkin özel politikalar, stratejiler, e, bununla ilgili özel kurumların oluşturulması ise ayrı bir boyutta baktığımız bir e, parametreydi.
Ee, çok özür diliyorum Çağlar Hanım. Ee, bir e, internette bir sıkıntı başladı ama bilmiyorum, sevgili yönetmenim e, Burçin Tekgül'e sormak isterim. E, bir sıkıntı var mı sesinizde? Ben çok yok. Peki, idare edebiliriz. Tekrar arayacağız gerekirse Çağlar Hanım'ı diyorlar. Şimdi biraz araştırma metodolojisi, araştırma metodolojisinin internet üzerinden yapıldığını söylediniz. Anladığım kadarıyla yüz yüze görüşmeler yok burada. Şirket içerisine girip bir yüz yüze misyonuyla hareket etmediniz.
Hayır.
Daha çok kendi yayınladıkları e, veriler üzerinden. Hangi sorular soruldu, neyin peşine düştünüz? Ben bazı soruları aldım, şöyle baktım sizin araştırmanızda. E, sürdürülebilirlik konusunun içerisinde siz mesela e, yönetim kurulunda kadın var mı? O soruyu bile katmışsınız. Hani sürdürülebilirlikle kadının oradaki varlığı arasında nasıl bir bağ kurdunuz? Nasıl bir bakış açısıyla bu sürdürülebilirliği siz anlıyorsunuz e, ve e, neyin peşine düştünüz orada?
E, Ahu Hanım, biz burada soru setimizi oluştururken bir işletmenin, bir kuruluşun olmazsa olmaz unsurlarını ele aldık. Yani e, çalışan boyutundan sermaye yapısına kadar, yönetim kurulunun niteliğinden işte yönetim kurulundaki kadın üyeye ve kuruluşun toplumsal cinsiyet eşitliği politikasına ya da yaklaşımına kadar. Bununla birlikte tabii ki insan kaynakları, iş sağlığı, güvenliği, çevre politikaları olmazsa olmaz dediğimiz politikaların varlığını e, görmek istedik. Bununla birlikte Sürdürülebilirlik Komitesi var mı yok mu? Yönetim kuruluna bağlı komiteler var mı yok mu? Bu katılımcı yönetimi ve ortak karar alma kültürünü görmek açısından bakmak istediğimiz bir yerde ve sürdürülebilirlik raporu yayınlayıp yayınlamadıklarını da görmek istedik. Dolayısıyla da bütün bunlar tabii Ar Ge, inovasyon konuları yine aynı şekilde sürdürülebilirliğin diğer unsurları. Ana kılavuzumuz Birleşmiş Milletler'in on yedi Sürdürülebilir Kalkınma Amacı.
Hı hı.
E, S E G M olarak da bu on yedi kalkınma amacı bizi birçok çalışmamızda e, tabii ki rehberlik ediyor. Yine bunları kategorize ettiğimizde bildiğiniz gibi bunların insanla ilgili, çalışma hayatıyla ilgili, ekonomiyle ilgili, toplumla ilgili, çevreyle, doğayla ilgili e, unsurları var. Biz bunları e, konsolide ettik ve dolayısıyla da bir web sitesine baktığımızda neleri görmek istiyoruz diye ayrıştırdık.
Hı hı. O kalkınma amaçlarını da bir hatırlatır mısınız Çağlar Çabuk?
Bu ilk, ilk fotoğraftı.
Hani e, rehber olarak aldık dediniz.
Tabii, tabii ki.
Orası bizim kıblemizdi yani o kalkınma amaçları.
Evet. Evet.
Bütün soru setimizi aldık.
Evet.
Oradan sorarak bir yanıt aradık şirketlerde. Biraz izleyiciyi aydınlatır mısınız?
Evet. E, tabii ki bu soru setimizi oluştururken zaten hani kılavuzumuz olan kalkınma amaçlarında yoksulluk meselesi var. Bütün dünyanın en büyük sorunlarından biri. Yoksulluk, açlık, sağlıklı gıdaya erişmek, temiz enerjiye erişmek, e, da, e, nitelikli eğitime erişmek, toplumsal cinsiyet eşitliği konusu, e, eşitsizliklerin giderilmesi, insana yakışır bir işin ve ekonominin yaratılması, ve dolayısıyla da biyoçeşitlilikten tutun, işte karasal yaşama, sudaki yaşama, e, bütün e, doğadaki diğer canlıların, dünyadaki diğer canlıların yaşam alanlarına, işbirliklerine e, ve tabii ki barış ve demokrasi vurguları burada diğer e, unsurlar arasında yer alıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Heh.
Bizim baktığımız yerde tabii ki çalışan boyutu ve toplumla olan ilişkili ve üretime, teknolojiye, ekonomiye sunulan katkı elbette ki sürdürülebilirlik stratejilerinin veya politikalarının olmasıyla birlikte zaten bu on yedi kalkınma amacıyla ilişkili bir vaadi, bir taahhüdü, bir e, yol haritasının olması gerektiği e, varsayımından hareketle bu e, tabloyu, bu soru setini de oluşturmuş olduk.
Hı hı. Peki, e, ortaya çıkan karneyi bir, e, bir, bir not verseniz, ne, ne çıkar I S O beş yüzün şu anki notu ne sürdürülebilirlik konusunda?
E, yani kategorize, yani şöyle söyleyeyim, yani başlık başlık değişebiliyor.
Ortalamayı soruyorum tabii. Bir de hangi sektörler, hangi, mesela sektör sektör ayrıştırabilir misiniz? Mesela şu sektör bu konuda çok daha e, güncelin içerisinde konuyu anlamış, elinden geleni yapmaya çalışıyor ama işte atıyorum daha geleneksel olan şu sektör biraz geride kalmış, tam meselenin özünü anlayamamış dediğiniz bir de şey çıktı mı ortaya, anatomi? Şirket, e, buyurun.
Ee, özellikle sektör verisini e, paylaşmak istemedik çünkü I S O beş yüz kuruluşların hepsi üretici. Hepsi e, evet üretim yapan şirketler.
Hı hı.
Dolayısıyla da Türkiye ekonomisine hem istihdam sağlayarak hem Ar-Ge hem e, inovasyon hem teknoloji anlamında da yatırım yapan çok değerli kuruluşlar.
Hı hı.
O yüzden orada sektör bazında gitmedik. Dolayısıyla da önce dedik ki ilk büyük resmi bir çıkaralım ve baktığımız zaman e, belli başlıklar altında çok güçlü olduğumuz, sürdürülebilirliği de destekleyecek çok önemli çalışmaların olduğunu görüyoruz. Ama kimi konular var ki orada biraz daha gidecek yolumuz olduğunu söyleyebilirim.
Neresi orası Çağlar Çabuk mesela en zayıf oldukları e, sürdürülebilirlik e, başlığı nedir şirketlerin?
İşte, yönetim kurulunda kadın sayısı.
Heh, tamam, bekliyordum zaten, şaşırmadım.
<laughs>
Evet, buyurun.
Evet, yönetim kurulunda kadın sayısı. Burada dört yüz yetmiş iki şirket ismini açıkladığı için biz beş yüz üzerinden dört yüz yetmiş ikiyi inceledik. Bu şirketlerin yüzde yirmi altı virgül dokuzunun yönetim kurulu verisi paylaşmadığını gördük. Bu böyle, böyle bir veri yok.
Evet, evet.
Ee, yönetim kurulu verisi paylaşan üç yüz kırk beş şirketin verilerine baktığımızda da bunların yüzde kırk dört virgül beşinde, yüzde kırk beşine yakınında kadının adı yok. Yönetim kurulunda kadının adı yok.
E, çok üzücü gerçekten ortaya çıkan tablo.
Ee, çok üzücü, evet.
yüzde on sekiz virgül dördünde bir, yüzde on bir, yüzde on ikiye yakında iki ya da üç, yüzde üç virgül ikisinde dört veya daha fazla yönetim kurulunda kadın, e, var.
Hı hı.
Yani dolayısıyla, e, hakikaten de yönetim kurullarındaki kadın sayının art-, kadın sayısının artırılması için gerçekten önemli politik kararlar almak gerekiyor. Yani kurum politikaları bakımından da söylüyorum.
Hı hı.
E, bunu oraya mutlaka yansıtmak gerekiyor. Çünkü bu zaten o eşitlik meselesiyle de doğrudan ilişkili. Yönetimde eşitliğin ve çeşitliliğin sağlanmasıyla ilgili. Yani baktığımızda I S O beş yüzde yer alan şirketlerin sadece yüz on dördünde kadın yönetim kurulu üyesi var.
Hı hı. Evet, çok üzücü gerçekten.
Bu da beş şirketten birinde kadın, kadın yönetim kurulu üyesi olduğunu söylüyor bize.
Hani evet. Evet, yüzde yirmi gibi bir yüzdesi var kadın varlığı yönetim kurulunda.
Evet.
Patronları sormuyoruz, siz yönetim kurulu açısından sorguladınız.
Evet.
Şimdi bizde hep tepeden inmeci oldu ya her şey Cumhuriyet <laughs> kurulduğundan beri. Yani kadından sürdürülebilirliğe kadar hani ne yapmak lazım burada e, şirketin en tepesinden itibaren mi bir e, ne bileyim bu işler artık bu vizyonun gelişimi eğitimlerle mi olacak, kafa yapısının mı değişmesi lazım? Hani önümüzdeki döneme dair bir ışık tutması açısından önerileriniz ne, tavsiyeleriniz ne? Hani buradan e, hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başlayarak aslında yapılması gereken çok şey olduğunu biliyoruz ama biraz sizden de dinlemek isterim.
Evet. Tabii ki. E, bunu söylemeden önce ufacık bir araştırma verisi paylaşmak istiyorum.
Hı.
The Workplace Gender Equality Agency, W G E A ve The Basic Conditions of Employment Act'in ortak bir araştırması var. Burada diyor ki, yönetim kurulunda hiç kadın olmayan şirketlerin sektördeki başarısı yüzde yedi. Yönetim kurulunun bir bölü dördü kadın olan şirketlerin başarısı yüzde on üç diyor. Eğer diyor kadın sayısı artarsa bu başarılar da doğru orantılı olarak artacak. Yani araştırma sonucu bize bunu söylüyor.
Hı hı.
Bunun ekonomiye, yaratılan değere zaten çok ciddi bir, e, katma değeri var. Çok büyük bir etkisi var. Yani çeşitliliği olan yönetimde ortalamanın üstünde bir çeşitlilik uygulaması gördüğümüz işletmelerde çok daha iyi performans ortaya çıkıyor. Sizin dediğiniz gibi bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başlamak üzere kadının temsiliyetinin gerçekten de e, o eşitlik kotalarının mutlaka konması gerekiyor. Yani burada istisnasız. Fakat burada mesela şöyle eleştiriler de geliyor. Bir insanın liyakati, yetkinliği önemlidir. Kadın veya erkek olmasından ziyade sırf kadın diye o insanı oraya koyup liyakatsiz birini niye e, o pozisyonu kapatalım?
Evet. Hı hı.
Böyle bir yaklaşım var. E, bunu eğer biz bir sürü meseleyi halletmiş olursak, kadın ve erkek eşitliği konusunu hala e, konuşmuyorsak, bu meseleyi halletmişsek haklısınız. O zaman yetkinliğe bakmalıyız.
Evet.
Daha çok yetkin insanın e, oralara gelmesini sağlamalıyız. Bu da tabii bu buzdağının görünen yüzü. Altına indiğimizde nitelikli eğitime erişiminde kız çocuklarının, kadınların eğitime erişiminin önündeki bütün engellerin kaldırılmasını zaten gerekli kılıyor. Onunla birlikte her türlü fırsata erişmede eşit olanakların yaratılması gerekli tabii.
Evet.
Ülkemizde bile ülkenin belli bölgelerinde birçok şeye erişim konusunda engeller olduğunu biliyoruz zaten.
Evet. Yani o et, yetkinlik konusuna da tekrar geri dönelim.
Dünyada da.
Çalışan pek çok profesyonel kadını e, rahatsız etmeyelim. Orada da ikisi de erkek olsun kadın olsun aynı eşit seviyede yetkinlik, bilgi ve beceriye sahip insanlarda da e, pozitif ayrımcılığın genelde erkekler üzerinden yapıldığını da biliyoruz. Çağlar Çabuk, yani yapmayın etmeyin, hani orada da aslında kırmaya çalıştığımız bakış açısı o pozitif ayrımcılığın erkeklere yönelik olması. İşte kadınlarla ilgili işte hamile kalacak, doğur, doğuracak, işte efendim izin alacak, çocuğu var, şudur budur gibi bir algı var malum hala iş yerlerinde. Ee, ki en doğal da hakkı bir yandan öte yandan. Bu ve bunun gibi meseleler aslında erkekleri pozitif ayrıştırıyor. Yetkinlik değil mesele yani.
Tabii.
Bir bakış açısı var sadece.
Ha, evet, evet, evet. Şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Sizinle aynı yerdeyim ben de. Yani o getirilen bir eleştiriydi. Liyakat, yetkinlik konusunu ele alalım.
Evet, oradan bakmamıza gerek yok yani.
Cinsiyeti el...
Evet, evet.
Tabii ki, kesinlikle öyle. Önce biz eşitlenelim, ondan sonra bakarız yetkinliğe, yetkinliğe diye ben de eklemek istiyorum.
Evet, evet.
Dolayısıyla da pozitif ayrımcılık yapmak zorundayız. Eğer bir pozisyon varsa o pozisyon için adayların kadın ve erkek dengesini gözetmek zorundayız ve e, işte çocuk bakımı veya ev içi bakım veya diğer sorumluluklar nedeniyle geride kalan ve bir takım e, durumlardan feragat eden çok sayıda tabii ki kadının olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu üst pozisyonlara gelme konusunda özellikle e, yukarı doğru çıkarken o cam tavanları görüyoruz. Cam duvarları da biliyoruz. Yani yandaki alana geçme konusunda hiçbir engel yokmuş gibi görünse de aslında orada görünmeyen bir duvarın olduğunu, erkekler için cam asansörlerin olduğunu da biliyoruz tabii ki. Çok daha kolay bir şekilde yukarıya çıkabiliyorken kadınlar e, ne yazık ki bu konuda zorluklar yaşıyorlar hala.
Evet. Peki, e, raporu bu şekilde birazcık e, değerlendirmiş olduk. Kadın meselesi ön plana çıktığı için oradan devam ettik.
Evet, evet.
Aslında siz sadece kadın değil, işte Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik tanımı altına giren yoksullukla mücadele ki bunun içerisinde kadın yoksulluğu da olduğu için biz hep kadını da ön plana çıkarıyoruz. Ama sadece bunlar da yok, işte çevre politikası var ve daha pek çok var. Siz de soru setinizi e, bunlar üzerinden, bunları rehber alarak yaptığınızı, sorguladığınızı söylediniz. E, on üzerinden kaç veriyoruz Çağlar Çabuk? <laughs>
<chuckles> Eee, yani ben a altı diyebiliriz, on üzerinden altı diyebiliriz.
Ortalama. Peki. İyi.
Çok iyi niyetli çabalar var kesinlikle, çok değerli girişimler var. Eee, fakat bunu sürdürebilmek gerçekten de, eee, önemli. Eee, sadece trend olduğu için değil ya da işte, eee, biz geride kalmayalım, bir P R konusu olsun diye değil, içselleştirerek yapmak gerekiyor sürdürülebilirlik çalışmalarını.
Moda olduğu için değil diyorsunuz. Evet. Evet. Peki, daha sonra biz dernek olarak bu konuda belli eğitimler de geliştiriyorsunuz belli ki. Onları da konuşacağız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Araştırmayla sınırlayalım. Teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için.
Teşekkürler, sağ olun. Ben ben de çok teşekkür ederim, hoşça kalın.
Evet, SEGM Yönetim Kurulu Başkanı Çağlar Çabuk'u ağırladık değerli izleyenler. Sürdürülebilirlik konusundan kadına gittik. <laughs> E, tamamen birbiriyle bağlantılı. Sürdürülebilirlik için kadını her şeyin içine koymak gerekiyor. Başta endüstri, sanayi, çalışma hayatı olmak üzere e, belli haklarını da üstelik gözeterek bunu yapmak, bunun formüllerini yaratmak gerekiyor. E, burada noktalayalım gün ortasını. E, yayınımız EkoTürk ekranlarında e, günün tüm sıcak gelişmeleri, ekonomiye dair başlıklarıyla e, devam ediyor olacak. Yarın saat on iki otuz gösterdiğinde yeniden buluşmak dileğiyle ben Ahu Orakçıoğlu. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Total İstasyonları gün ortasını sundu.